Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Geçsenize.
Fazla kalmayacağız Meltemciğim. Size Selami'nin yeni tişörtünü göstermeye geldik. Göster.
Ya hayatım yapma yeter.
Göster dedim.
Göster göster bakalım neymiş bu.
Ben eşeğim yazıyor.
O kadar İngilizcemiz var herhalde.
Bu ne lan?
Ne yapayım Haluk? Gönül beni başka türlü affetmedi.
Yazıklar olsun sana oğlum Selami. Biz de senin içindeki gerçek erkeği ortaya çıkardık zannediyorduk.
İşte bana karşı sesini yükselten Selami'nin sonu böyle oldu.
Çavdar erkeğisin oğlum.
Gidelim Selami, daha Taksim'e gideceğiz. Tişörtünü görmek tüm İstanbulluların hakkı değil mi canım?
Karıcığım, karıcığım ne olursun yeter artık. Bunları hep senin yüzünden.
Kepekli erkeksin.
Selami!
Geliyorum karıcığım.
Bir kalorilik erkeksin.